Merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bugün sizlere PHP'de dizilerle ilgili 3 özellik göstereceğim. Apache serverımızı çalıştıralım. Çalışmasını bekleyelim, sonra bir deneyelim. Yerel sunucumuza bağlanacak mı? Tamam, şimdilik çalıştı. Localhost 81. Ben bu localhost arkadaşlar 81. portu ayarladığım için buradan bağlanıyorum. Eğer sizin de Skype olduğu için bana çakışmıştı. Bu portu atadım. Sizde de bu localhost'a bağlanma sıkıntısı falan varsa söylerseniz, yorumlarda belirtirseniz başka videolarda onu da anlatabilirim. Şimdi yerel sunucumuza bağlandık arkadaşlar. Şey yapalım. Gidelim oraya bir çalışma dosyası açalım. Bu bilgisayar diyelim. Şöyle biraz genişleteyim, siz de rahat görün. C'ye girdim. Xamp'a giriyorum. Htdocs. Dizilerle ilgili. Tamam, biz de dizilerle ilgili çalışacağız zaten. Şimdi ne diyelim? Yeni bir dosya açalım. Evet. Metin belgesi. Dizi <coughs> özellik diyelim. Özellikler diyelim ya da .php yapalım şunu. PHP. Tamam. Dreamweaver'dan çalışmayacağım arkadaşlar. Sıkıntı yaratabiliyor bazen. O yüzden Notepad++'dan çalışacağım. <coughs> Açtı mı? Evet, açtı. <coughs> Şunları kapatalım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki PHP yazmaya PHP tagimizle başlıyoruz. Şu iki tag arasına yazıyoruz. Şimdi bir değişkenimizi tanıyalım. Dolar ürünler diyelim. Eşittir. Array. Dizimiz arkadaşlar şu gördüğünüz iki ayraç arasını tanımlayacağım. Ürünlere ne diyelim hadi? Defter diyelim mesela. Çift tırnak içinde kalem diyelim. Virgül <clears throat> silgi diyelim. Tamam mı? Başka ne olabilir? Kalem tıraş diyelim. Kalem tıraş diyelim. Virgül. Hadi bir de tükenmez kalem falan diyelim. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane. Tamam. Şu an için yeterli. <clears throat> Arkadaşlar şimdi açıklama olarak yazayım. Bugün sizlere anlatacağım 3 özellik olarak şunlar var. Sort var, Rsort var ve Shuffle. Bu üç özelliği anlatacağım. Sıradan başlayayım yazdığım gibi. Sort arkadaşlar dizinin elemanlarını A'dan Z'ye doğru, Z'ye veya diyelim küçükten büyüğe doğru sıralar diyorum. Kullanımı ise şöyle arkadaşlar. Sort dedim ya, komutu aldım, ayracımı açtım. Bunun içine değişkenimi yazıyorum. Ürünler adlı değişkenimi yazdım. Şimdi bu bir dizi olduğu için arkadaşlar döngüde yazdırmam gerekiyor. For each döngüsünde. <coughs> Pardon. Dolar ürünler adlı değişkenimi as dolar yeni dizi diyorum. Ya da yeni desem de yeter. Çok uzatmaya gerek yok. Böyle yaptım. Böyle süslü parantezimi de kapatmış oldum. Echo diyorum. Echo. Bir dakika. Dolar yeni ve her birini, her dizi yazdıktan sonra da bir alt satıra geçsin diyorum. Hatta arkadaşlar şöyle yapalım. Buraya da ben diyeyim ki echo A'dan, şöyle belirteçli olsun. A'dan Z'ye sıralama diyelim. Ha, şuraya da iki tane koyalım da. Ve şunun yanına tabii bir de BR atalım. Yoksa dizinin ilk elemanı buraya yapışır. Hoş olmaz. Hoş gözükmez yani. Şimdi bir çalıştıralım arkadaşlar. Şimdi burayı bir F5 edelim. Diziler klasörüne girmiştim. Dizi özellikleri .php. Şu an A'dan Z'ye sıralı ama şu gördüğünüz I vardı, Ş vardı diye bunlar Türkçe karakter ya. İşte Notepad'in de böyle bir sıkıntısı var. Kodlamadan UTF-8 yapıyorum. Şimdi çalıştırıyorum. F5 dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çalıştı. Sıkıntı yok. Şöyle bir şey. Ben bunu direkt A'dan Z'ye sıraladım ama <clears throat> bu bizim kendi dizimizin kendi sıralamasını görmemiz için şöyle yapalım. Var dump'la bunları bir yazdıralım. Hani benim diziyi tanımladığım sıralıyı da görmüş oluruz aynı şekilde. Ha, şunun altına bir tane de echo'yla, pardon, şuraya. Echo'yla yatay çizgi çekelim. HR çizgi, tamam. Tamam. A'dan Z'ye sıralama. Normalde arkadaşlar şu gördüğünüz yukarıki benim oraya değişkeni, diziyi tanımladığım sıra. Tükenmez kalemi falan en sona sonra yazmışım. Kalem tıraşı hatta tükenmez kalemden önce yazmışım. A'dan Z'ye gördüğünüz gibi D, K, S, T. Tamam, sıkıntı yok. Şu an A'dan Z'ye sıralamış. Gördüğünüz gibi sort komutunun kullanımı bu şekildeydi. Şimdi bir diğer komut özelliğimiz olan rsort'a geçelim. Rsort ise arkadaşlar dizinin elemanlarını tam tersi sort'un görevi olan Z'den A'ya veya büyükten küçüğe doğru sıralar dedim. Tamam mı? Kullanımı ise arkadaşlar yukarıdaki gibi. Hatta ben buraya da bir tane HR çekelim. Çünkü Z'den A'ya şey yapmasın. Rsort diyeceğim. Rsort açtım. Dolar ürünler dedim. Kapadım. Bu sefer bir de şey olmasın diye bir de bundan alalım. Bunu da şöyle yapacağız. Z'den Z'den A'ya diyelim buna da işte. A'yı sıralama. Bir de şunu alalım. Ya da almayalım. Direkt kendimiz yazalım. For each diyorum arkadaşlar tekrar. Dolar, ürünler, S, dolar, yeni diye diyelim. Fark etmez. Sıkıntı yaratmaz. Echo, dolar, yeni. Yine BR'mizi açalım ki alt alta yazsın. Ve bunu gidip deneyelim arkadaşlar. Tamam. Şöyle yapalım. Hatta bunu da şu kodla birleştirelim. Bunu da böyle, bunu da böyle yapalım. Daha düzgün anlaşılır olsun diye yaptım. Z'den A'ya arkadaşlar. T, S, kalem tıraş, kalem, defter, tükenmez, silgi, kalem tıraş, kalem, defter. Doğrudur. Bunun üsttekinin tam tersini yaptı. Şu an kodumuz çalışıyor. Sıkıntı yok. Bir de arkadaşlar son olarak şöyle yapalım. Buraya da bir yatay çizgi çekelim. HR, HR diye. <clears throat> Son özelliğimiz olan, bunu da açıklama olarak yazayım. Shuffle. Arkadaşlar bu ise dizinin elemanlarını karıştırmaya yarar. Yani karıştırır diyelim. Rastgele olarak elemanların yerini değiştiriyor. Değiş kullanımı ise yine shuffle'ımı yazdım, komutumu yazdım. Ne yazıyorum? Dolar ürünler diyorum. Dizimin değişkenini aldım. Yine for each diyorum. Yani buraya da bir açıklama olarak şey yazalım yine. Echo diyelim. Dizi elemanlarını karıştır dedim. Tamam mı? Bir de şuraya BR atalım da yine şey yapmasın. Dizi elemanlarını şöyle karıştır. Tamam. For each dedim arkadaşlar yine. Dolar ürünler S dolar yeni. Aa, şu olmayacak alışkanlık olarak. <clears throat> Süslü parantezimi açtım, kapadım. Arasına geldim. Echo diyorum. Dolar yeni BR'yi koyayım. Bu da tamam. Sıkıntı var mı bakıyorum. Yok. Çalıştıralım F5. Dizi elemanlarını karıştır. Silgi, kalem tıraş falan geldi. F5 diyorum arkadaşlar. Bakın sürekli yenileyeceğim. Sürekli en altta gördüğünüzün dizinin elemanlarının yerleri değişiyor. Gördünüz mü? Şimdi silgi en üstte. Yine en üstte. Yine en üstte. Ama şimdi bir bakın ortaya geldi. Defter aşağıdaydı, üste geldi. Silgi şu an yine aşağıda. İkinci sıraya geldi. Gördüğünüz gibi. Bugünlük arkadaşlar size bu üç özelliği anlattım. Dediğim gibi takıldığınız yerler olursa veya eksiğimi görürseniz yorumlarda belirtirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim arkadaşlar.